Herkese merhaba arkadaşlar, ben Muhammet. Bugün Clash of Clans oynayacağız. Herhalde 13. bölüm. Ve dün video atamamıştım. Nedeni okullar açıldı. Çok kötü. Dınını. Ya okullar açıldığında arkadaşlar çok kötü oldu okullar açıldığı için. Hiç sevmiyorum şu okulu. Lanet olsun ya. Lanet olsun. Neyse. Toplayayım şeyleri. Bu arada ben şeyleri biraz geliştirmiştim. Bir saldırı falan bayağı bir yaptım. Bu video çok bir şey yapmayacağım yani. Yapacağım aslında. Belediye binasını 5'e basıyorum. Farkındaysanız. Şöyle basıyorum. Şu kışlayı da 6. seviyeye basıyorum. Şu an hepsi basılıyor. Basılıyor şu an, basıyorlar. Şu an arkadaşlar öyle çok çok şu an devle bayağı oynayacağız dev. 6 değil de şöyle 5. Şöyle bu kadar bayağı basıldı. 20 tane. Anan ya, bitiremiyoruz. Etrafta böyle kutu falan var mı? Hiç yok, yok ve yok ve yok ve yok. Evet. Neyse. Arkadaşlar bu arada şey videosu atabilirim. Şey videosu, vlog. Belki ya, belki ama vlog gelmeyebilir ya. Vlog çekmek istemiyorum aslında. Ama bakarım. Olabilir. Ah, okul çok yoruyor insanı ya. Şurada da 50 binim var. Bum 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 bum. Bu arada şey göstereyim sizlere. Barbar, okçu, goblin. Bunların hepsi ikinci seviye yaptım. Üçüncü seviye laboratuvar istiyor arkadaşlar. Daha basabilmem için. Yoksa basardım. Barbar, okçu, goblini. Hepsine basardım. Şöyle bir ben 10 saat önce falan bastım. 12 saat önce basmışım. Çünkü okula gidip gelmiştim. Okul çok zor ya. Hayat çok kötü ya. Şu annem beni uyandırdı. Uyandırmasaydı gitmeyecektim ya açıkça. Net konuşayım. En sevmediğim şey ya. En kötüsü okul. En nefret ettiğim şey hayatımda okul. Okul. Okul bok gibi.
Okul lanet olası şu okul. Of. Lanet olsun. Bu arada şunu 7. seviye. Şunu 5. Şöyle küçülteyim. Şöyle biraz daha küçülteyim. Onu 5. Şunu 3. Şunu dur yanlış dedim. Şunu 3'e bastım. Bu zaten 4'tü. Daha sonra şuna basacağım. Artık yavaş yavaş depolarda gelişeceğim. Bakacağım. Allah. Neyse. Esneyesim tuttu. Esneyesim tuttu. Bu arada bakın bakın neler verecek şu belediye 5. İyi izlemenizi isteyeceğim sizden. Bu belediye 5 olunca arkadaşlar gördüğünüz gibi şu depoyu da artık içeri alacağım. Ve artık şunu 5. seviyeye basmayı düşünüyorum ya. 5. seviye olsun artık, olsun. Bence bir zahmet. Sinsi Goblin. Ne değerli altının tamamını burada depolanır. Sinsi Goblinleri buraya yaklaştırma. Kapasitesini ve saldırıya dayanıklılığını arttırmak için depoyu yükselt. Tüm kaynaklı depoları büyü hasarına karşı dayanıklıdır. Yani kaynak depoları. Büyü hasarına karşı herkes bir bile yemiyor ya. Bir puan bile yemiyor. Bu arada şunu 2 saat şimdi bekleyeceğiz herhalde. O 8 dakika. 8 dakikaya video biter değil mi? Aynen ya. 8 dakikaya zaten video biter arkadaşlar. O halde ben başka bir şeyler yapayım o sırada. Şöyle bir klan duyurusu veya şöyle bir gezinmeler yapalım. Şöyle yerimize duracağımıza en iyi klanlar. Şimdi en iyi klanımız Çince. Çin klan. Çin yazılı bir klan. Klanlı kuran. Küresel. Şu an Türkiye'deyiz sanırsam. Yani bu küresel, bu Türkiye. Türkiye'de zaten belli. Made in Turkey. Titan Turks. Ne biçim isim ya? Titan Turk. Bakalım üyeleri en az olan hangisiymiş Türklerden? Galiba yani yüksek sıralarda ilk 10. İlk 10 burası arkadaşlar, gördüğünüz gibi 8 tane falan var. Şu şeye bakalım. Yani en az sayıda şey var. Lan bu da az önce 38 değil miydi? Hemen birisi mi girdi acaba? Birlik seviyesi de 6 baksanıza. Made in Türkiye'nin girdi.
Küresel oyuncu yoktur artık. 8 6. Wow. Bizim bir bile değil vallahi, bir bile değil de boşu boşuna. Ha, birmiş. <laughs> Bu arada şöyle bir oyunculara bakalım. Size bir taktik vereceğim bu arada oyunculardan bakarak. Grip yok o. Grip. Ne ya, üstüne grip olmuş adam. Evet, gördüğünüz gibi şimdi arkadaşlar size birkaç şeyden bahsedeceğim. Şöyle yüksek seviyeli, yani köy binası 10'dan sonra 10 ve 11'de böyle sizinlerle yapmanız çok daha mantıklı. Hani yaparlar ya benim yaptığım gibi. Diyelim ki şu ganimetin arasından şöyle duvar falan geçtiler, onu korudular. Mesela onun gibi. Bir dakika. Şeyleri yapmayın bu seviyede. Yani şey arkadaşlar, demeye çalıştığım şey şu. Diyelim ki biz bunları yani hani küçük seviyelerde yaparız ya, şöyle altın depoların etrafını sarmayı. Onu 10. seviye ve 11. seviyeden sonra, aslında tavsiye olan 9. 9 veya 10 veya 11'den sonra arkadaşlar böyle köy düzenlemeleri daha iyidir. Ama 9 ve 10'dan 9, 10 ve 11. 8'leri hiç önermem. Hele hele 7'leri de hiç önermem. 7'lerin zamanı benim zamanım şu an. Yani söyleyeyim. Yani benim gibi yapacaklar onlar. Adam da hızlandırmış olarak buraya bir girsek var ya şöyle hiç savunması olmasa ben buraya yani tamamlarım her şeyi kısaca. Şuna bak, vay be. Aslanım be. Neyse arkadaşlar şimdi bakın. Bu sonuncu seviye büyücü kulesi. 9. 9 son. Depolar zaten son. Bu son. Kraliçe ve kral ve kral. Bunlar da son. Sesleri değişik. Bazıları aynı tabii. Şöyle gördüğünüz gibi hepsi normal adam. Neden ben başkalarına bakıyorum anlamadım şu an. Ve komik montaj hazırlamaya çalışıyorum şu an arkadaşlar. Yani Daha bitmedi. Bir 30. ve 40. veya 50. videolarımda komik montajı yayınlayacağım. 50. video genel. En uzun 60-70 video. Komik montaj videosu gelir. Tabii komik montaj için ondan önceki videoma bir 1000 like falan lazım. Ya da 500 veya 100 veya 200. Tabii o ana kadar da yükselmiş oluruz. O yüzden biraz fazla rakam verdim sanki. Neyse. Arkadaşlar şimdi bakalım. Hazine toplamı istemiyorum. Bu arada kaç dakika kaldı diye bir bakacakken olamaz maydanozlar sizi. Madem o bitti. Şunu yerine basalım değil mi? Arkadaşlar direkt saldıracağım ya. Hiç uğraşamayacağım. Şöyle. Bu saldırıdan sonra artık videoyu bitireceğim herhalde. Bu saldırıdan sonra komik şeyler yaparız. Öbür videoda yani. Neyse bir vlog çekerim herhalde. Lan az daha dokunuyordum. Beyaz alana az daha dokunuyordum. Bam, bam, evet bam. Ya kupa. Yeda, yeda, genimet. Öyle çıkıyor. Genimet. Bu aslında iyi bir köy. Hem de depolar dışarıda. Yani depo dediğim şey dışarıda yani. İşte bir tane vurdum en azından. Ve şöyle arkadan hücum aldım. Arkadan hücum beyler. Geldi. Sıkmayın. Sıkmayın. Evet beyler, onları oyalarken biz de ganimetlere rahatlıkla dalabiliriz. Ganimetler ölüyor yavaş yavaş. Ben zaten bu 16'ya Aldık ganimet alalım. 27 almışsınız, 30 bin, 20, 20, 20 falan. Aldık ya bayağı. Net. Aldık. Arkadaşlar bana aldığım ganimet yetiyor gördüğünüz üzere. 17.000'e 27.000 çok güzel bir rakam ve çok güzel bir sayı. Benim için hiç fena değil. Bazı köyler bunları istemez ama benim için fena bir sayı değil. Neyse arkadaşlar. O halde şey yapalım. Bir şöyle 26.000 istiyor. O yüzden artık şu iksir deposunu şu ikisi bitince basacağım hepsini, iksir deposunu. Şöyle ikisini basacağım. Şöyle şu ve şu, şu ve şu. Arkadaşlar bundan çok bir şey beklemiyorum zaten bu videodan. Neyse arkadaşlar, o halde videomuzun sonuna gelme vakti geldi mi? Bence geldi. Sizce ne dersiniz? Bence videonun sonuna artık gelelim. Çünkü bu Clash of Clans videosunu çekmemin sebebi şeydi arkadaşlar. Nedir? Adını sen söyle ya. Şu ikisinin göstermekti, yani bunu yaptığımı göstermekti. Bu Clash of Clans'ın şeyi de buydu. Yani bu Clash of Clans gösteri Clash'ı. Yani gösteri normal. Şöyle bayağı da ganimetimiz oldu yani. Baksanıza 58 bine 26 bin. Kötü bir ganimet değil bence. Ne bileyim, baksanıza yani. Şimdi diyecek bir şey bulamadım. Wow. Neyse arkadaşlar ya, bu videoyu da bitirelim hemen isterseniz. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Daha çok Clash of Clans videosu istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakınız ve tekrar kanalıma abone olmayı unutmayınız. Ve hoşça kalınız. Bye bye.